Merhabalar, N X bin dokuz yüz seksen ile gelen Assemble komutundan bahsetmek istiyorum. Assemble komutunu kullanarak sürükle-bırak yöntemiyle parçalarınızı çok hızlı bir şekilde montajlayabilir ve ilişki verebilirsiniz. Görsele dikkat edecek olursanız Fix, Touch Align, Center Axis Touch Align, Distance ve Angle ilişkileri dışında bir ilişki veremiyorsunuz. Farklı bir ilişki vermek istiyorsanız Assembly Constraints komutunu kullanmanız gerekmektedir. N X'i açtığımızda Assemble komutu hemen bu kısımda yer alıyor. Evet, şu an komutu açtım. Önce birkaç tane parça çağıralım. Şöyle hepsini seçtim. Sol, e, kliğe basılı tutarak parçaları oynatabiliyorsunuz. E, C T R'ye basarak bu işlemi yaparsanız bir kopyasını alıyor. C T R ve Alt'a basılı tutarak, e, sürüklemeye kalkarsanız da parçayı döndürmeye yarıyor. Bu parçamı fixledim. Gördüğünüz gibi ürün ağacına hemen geldi ilişki. E, yavaş yavaş montaja başlayalım. Bu şekilde sürüklüyorum ve istediğim yüzeye bırakıyorum. Ters geldi, önemli değil. Reverse dedim. Eş merkezli yapacağım. Böyle çok basit bir şekilde eş merkezli yaptım. Bakın, istediğim yüzeye getirdiğim zaman direkt olarak, e, ilişki gözüküyor. Bıraktım. Touch Align dedim. Şimdi aşağı kaydıracağım. Bakın, Touch Align ilişkisi verilmiş. E, şu şekilde eş merkezi yapacağım. Center Axis diyorum. Aynı şekilde bunu da şuradaki delikle eş merkezli yapacağım. Çok basit. E, komponenti sürükleyip sadece istediğim, montaj yapmak istediğim yüzeye bırakıyorum ve ilişki veriyorum. Bakın, civatayı birleştireceğim bu sefer. Ters geldi, önemli değil. Reverse dedim. Şu iki yüzeyi de yapıştırdığım zaman Touch Align dememle birlikte çok hızlı bir şekilde bir montajı tamamlamış oldum. Ee, C T R'ye basılı tutarak, e, sürüklediğiniz zaman montajda olup olmadığı önemli değil. Direkt parçanın kopyasını size alır. Güzel bir tarafı da bu. Ee, şunu da göstermek istiyorum. Farklı bir montaj dosyası açacağım.
Assemble komutunu kullanarak e, bir montaj dosyası içerisine e, parçaları ya da bir mont alabilirsiniz. Ya, add component komutunu kullanmak istemiyorsanız e, assemble komutunu da kullanabilirsiniz. Bakın. Şimdi aynısını yapacağım tekrar. Seçtim. OK dedim. Geldi. E, C T R L ile sadece tek bir parçanın kopyasını değil, bir grup olarak da e, bütün grubun kopyasını da alabilirsiniz. Şu şekilde. Bir grubun kopyasını almış oldum. Gerçekten kullanışlı bir komut olduğunu düşünüyorum. E, hemen bunu ekranın sağ tarafına attım. Eğer e, C T R L ile C T R L'ye basılı tutarak e, kopya almak istemezseniz birkaç yol daha var bunun. Select Part kısmını tıklıyorum. Ürün ağacına geldim. Tıkladım. Bana bir kopyasını aldı. Ya da tekrar Select Part diyorum. E, ekrandaki bir parçaya tıklıyorum. Bir kopyasını aldı. Güzel tarafı, farklı bir montaj dosyasındaki e, komponente tıkladığım zaman da onu e, çalıştığım e, montaj dosyasına ilgili komponenti almış oluyor. Aynı zamanda Loaded Part kısmından da komponent çağırabiliyorum. Açıkçası e, bu komutun çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Gerçekten çok kullanışlı bir komut. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.